Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maçında yaşanan büyük bir sürprizi konuşacağız. Real Madrid, Arsenal deplasmanında üç sıfır gibi ağır bir yenilgi aldı ve tur umutlarını zora soktu. Maç sonrası teknik direktör Carlo Ancelotti'nin tercihleri adeta yerden yere vurulurken, milli gururumuz Arda Güler'in yine süre alamaması Real Madrid taraftarlarını çıldırttı. Hadi gelin detaylara birlikte bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final heyecanı başladı ve önceki gece oynanan Arsenal Real Madrid maçı geceye damgasını vurdu. Geçen sezonun şampiyonu Real Madrid, herkesin favori gördüğü bu eşleşmede Arsenal karşısında resmen varlık gösteremedi ve sahadan üç sıfır sıfır şok bir skorla ayrıldı. Peki maç sonrası neler oldu? Özellikle Carlo Ancelotti taraftarların hedef tahtasına oturdu. Maç öncesi kadro seçimi ve oyun içindeki hamleleri büyük tepki çekti. Taraftarlar asıl isyanı nerede çıkardı biliyor musunuz? Hücumda tamamen tıkanan takımda genç yetenek Arda Güler'in bir dakika bile süre almaması. Sosyal medyada taraftarların yorumları adeta patladı. İşte o yorumlardan bazıları, bir taraftar diyor ki, Arda Güler'i oynatmamak için Modric'in yerine Lucas Vazquez'i mi koyuyorsun? Bu saçmalığı daha fazla izleyemem. Ancelotti ciddiyetsizse ben de izlemeyi bırakırım. Bir başkası şunu soruyor. Ancelotti, Brahim'i, Arda'yı ya da Endrick'i ne zaman oyuna alacak? Takımın yaratıcılıktan bu kadar uzak olduğu apaçık ortada. Bir yorum daha. Martin Odegaard'ı elimizden kaçırdık. Aynı hata Arda Güler'le de olacak gibi duruyor. Şöyle bir tespit de var. Odegaard'a Madrid'de süre verilmedi. O yüzden ayrıldı. Arda Güler için de aynı son ufukta görünüyor. Bir taraftar öfkesini şu şekilde dile getirmiş. Ancelotti, Arda Güler ve Endrick'i neden oynatmıyor? Skor dört sıfıra mı dönmesini bekliyor? Ve son olarak Modric'in yerini doldurabilecek bir cevher var elimizde. Türk gencimiz Arda Güler. Evet arkadaşlar, Real Madrid taraftarları gerçekten çok öfkeli. Siz bu maç ve Ancelotti'nin kararları hakkında ne düşünüyorsunuz? Arda Güler'e daha fazla şans verilmeli mi? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.